Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynayacağız. Bugün 1700 kupayı kasacağız. Bugün yanımda Muhammed Ramazan var. Bir de Ayaz var. Ayaz ilk oyna lan.
Bak ismini söylemeseydin var ya kulüpten ayrılırdım. Ama ya salak.
Evet başlıyoruz. Clash Royale, Clash Royale, Clash Royale. Şöyle
Var ya videoda
Savaşa gireceğiz.
sağ sol sağ.
söyledin ya.
Sağ sol sağ. Hemencik şuradan şaka yaptım, şaka yaptım.
<laughs>
Şaka yaptım.
Ya oğlum gelişme.
Lan! Baka soktum. Lan başladık. Evet.
Kilitledin sen kapıyı.
Evet gençler, ben Rama Killer XX kanalıma abone olursanız açıklama kısmında vereceğim. Abone olmazsanız orospusunuz.
Benim takipçilerim olmuş biliyorum hepsi.
Ama hep Yusuf videoları izliyorsunuz. Görüyorum.
Oğlum.
Ne yaptın lan?
Oğlum arkana geç lan.
Seviştiniz mi oğlum? Video artı 18 diyecek. Haklısınız, haklısınız, çok haklısınız.
Arkadaşlar videoyu bitirsek mi?
<laughs> Şey.
Madenci ya.
Arkadaşlar videoyu... Arkadaşlar kusurumuza bakmayın.
Evet.
Efendim hocam.
Evet, tek de yaptım.
Bu hafta sana bir şeyler olmuş. İlk
Ehliyet ruhsat göreyim. Abi ehliyet ruhsat göreyim.
Sen madem ki ne
Abi burası pavyon. Beyefendi ehliyet...
adam şu an evet gençler artı 18 yapıyor şu an.
Abi ehliyet ruhsatınızı görün. Burası pavyon.
Kanka
Çok... Herkes elini sokunca bir tane...
Lan ver lan.
Kanka bir telefon alayım.
serbestlik yaptık arkadaşlar.
Bunlar fişek O B ben şimdi neyse.
Arkadaşlar kusurumuza bakmayın. Ya erkeğiz sonuçta.
Yürü yürü yürü. 13 yukarı. Aç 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 aç. Çöp çıktı.
Ya mega şövalye verse. Yani ne bileyim yani. Ya.
Başladık gençler.
Bu oyunun kötü bir yanı yok mu lan?
Yok ki oğlum, her türlü yanıyor. Baksana bu tipe.
<laughs>
Bu bölüm böyle yapmış. Evet gençler.
Etkileyeceğim mi abi?
Hatta kamerayı da açarken.
Ama bak kamera yok. Ali de var da. Onu şey yapalım.
Bu adam değil.
<laughs>
Abi açalım ya.
Ha?
Bu adam değil. Anlattım. Ayşe değil artık.
Abi gay ayıp, çok kötü bir şey değil mi?
Kanka gay adam PK kullanıyor. Biz de PK kullanırız ama yani hemen değil öyle.
Ama bizim onun en kötü yanı var. Cadımız var ve iskelet ordumuz var.
Gördün mü taktiği? Abi çok zihinsel. What the fuck? No, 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 thank for me.
Aldı kanka zaten. Aldı onu.
Mini Pekka küçük ama çok güçlü. Bir tane ölmedi. Öldü ya.
Mini Pekka XXX 9. seviye yapmayacağım. Bir de son sözü kalsın.
Başla hadi. Bela Muhammed ulti modunu açtı.
Açtım.
Tamam yapma. Hadi bunu açtı daha. Tamam. Kanka doğdu senin doğdu.
Abi bir şey söyleyeceğim. Hani 3-5 montajda yani orayı sansürleyebiliyor muyuz?
Evet, sen söylüyorsun.
Hayır.
Nasıl lan? E videoda nasıl sansürlüyorlar? Ne yapacağız?
Dur dur dur, taktik taktik benle, taktik benle. Ben de
Abi üst düzey şey yok mu? Üst düzey teknoloji.
The wind touch me, the wind touch me, the wind touch me. Benim game
İskelet ordusu artı feda.
Abi zaten demir yok yani.
Vuracağım ki. Oğlum ne yapıyorsun lan? Prens atıyor bir şeye bak.
İskelet. İskelet.
Tamam. Gidelim dedim. Ha. Let's go.
Zehir artı.
Oy! İyi gider ya yani canı niye bu kadar gidiyor?
Doğru.
Abi iskelet ordusu atacak.
Dur kanka, iskelet ordusu falan lazım gibi bir dostum.
Tabii ki.
Let's go.
Abi diğer kuleyi alacak mısın?
Efendim hocam?
Zehir. Zehir. Hayır öldü ya. Hayır hayır. Hadi bomba. Alınmaz.
Ya ama
Bu iyi oynuyor herhalde yani.
Tabii iskelet ordusu. Değil.
Bir saniye lan, bu 7. arena kartı.
Mutta.
Evet o laf 7. arena doğru söylüyor.
Evet doğru. Ben de biliyorum oğlum 7. arenayı.
Ama ne alaka?
The wind touch. <laughs> Ama o müzik de güzel değilmiş şimdi, yalan mı? Hayır. No. No can't. Please no.
Hayır.
Hadi.
Şu cana bak, şu cana 97.
Oo.
Başla.
Ulan birisi üflese ölecek ha.
Berat. Tamam.
Dur dur daha girdim abi. Girdim.
Bir de tavuk emojisi at abi.
Çıktı kanka çıktı.
Girdi yok.
Çıktı kanka zaten abi.
Yok yok bekliyorum.
Ne oluyor lan? Kim küfür ediyor lan?
Yasa yasa. Oyun çöktü.
Tamam.
O kadar iyi dedik oyun çöktü.
Öyle çıktı arkadaşlar.
<laughs> Böyle diyeceğim.
Arkadaşlar ikinci bölümden bir istiyorsanız like atın.
Bir de ben
Ve
Gençler benim kanalıma da ben de geleyim ben. Kanalda çıkmak
Arkadaşlar ben oynayabilir miyim?
komik çıkıyordu hani.
Ne tomruğu oğlum bu heykel.
Ya kasa diye 50 50.
Burada para veriyor mu? Vermiyor. Burada links veriyor mu? Vermiyor. Burada hepsi.
Arkadaşlar bir de ben oynayayım.
Oğlum sen noobsun. Ha, sen noob demiyorum yani birazcık acemi.
Abi o zaman ben parti oynayayım. Parti oyunu oynayayım.
Kanka ama kupa kasma.
Tamam abi.
Beyler başladık beyler. Beyler maça odaklanıyoruz.
Bir nebze de biraz esse de çocuk.
Oğlum ağzını niye açtın Yunus?
Ne oldu hocam?
Lan kapat ağzını.
Ne oldu?
Korkuyorum lan, ne oluyor?
Ha ha ha. Ha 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 ha.
Bana baksana abi.
Bakın.
Oha, kapıdan gelip gelip kırık kırık ses yaptım lan.
Madenci.
Abi ya oyun çöküyor kanka ya.
İnşallah bu maçı alırız. Yani bizim için çok değerli bütün maçlar. 6. arena. 6. arenanın... Kanka en iyi arena hangisi? En iyi arena.
En iyi arena abi birinci mücadele. En iyi bence. Benim göre değildir ama.
En iyi arena diyorum. Sen şey diyebilirsin 8. arena. O arena. Bir saniye lan. 5. arenada.
Tomruk var.
6. arena bu. 6. arenada Tomruk var. Çünkü burada maç 6.
Kaçıncı arenadayız biz?
Yani 6. arenanın efsanevisi Tomruk.
Abi zehri de ne zekalıca gönderdi. Biliyor musun?
O ne? Abi insan zeki, zeki de abi Goblin çetesi şey, Goblin fıçısı ne alaka?
Yani bizde de madenci var da yani vuruyor.
Ama abi 1450 can. Bu ne?
Bayağı vurdu oğlum.
Aa.
Oha 1666. Oha şeytanın simgesi. Evet hemen çarpılmak ya.
Lan. Adamlarımızdaki bak 4 can.
Ya bu taktiği yemez.
Neyse o canı o farkı kapatırız.
Salak onları da vurdu. Çok zekisin.
5 iksir lan bir de. Nasıl yani? Nasıl destek?
Ya ben
Ok da var. Oh Allah razı olsun.
Oh Allah razı olsun.
Şimdi zehir atıyoruz. Sonra bir tane daha dev iskelet atıyoruz. Ordusunu yok da.
Ordusunu yok ya.
Ha ha ha. Devini vurabilir mi acaba?
Vuramıyor bombası daha vurdu.
Bombasına vuramadı ama.
Pekka baba kanka papa.
Cadı arkanı koru. Cadı arkanı koru. Hadi arkadaşlar face cam'i açalım. O Yunus kanka açak ya.
İyi.
Açak.
Yok oğlum lan evde tavuk ya.
Telif mi var?
Tamam sen anneni baga dedi. Yeter.
Ya bana ne abi ben yok yok hiç yok.
Yap tavuk tavuk da daha iyi.
Tam tavuk çek. Çöktü oğlum. Bayağı çöktü gördün mü tavuğun arasında?
Şuna bak, şunu dövün tamam mı?
Böyle sonra beyler ilk paket soru gençler VS yapmak isteyen el aşağıda yorumlarda VS yapabilir.
Arkadaşlar ben kraliyet turnuvası oynayabilir miyim?
Klana karşı kullanma.
Kraliyet arenası. Tabii ki de.
Tabii ki de bu. Gençler eğer VS yapmak istiyorsanız aşağıda açıklama kısmında yorumlara deyin ki VS mumi VS yapacağız yapacağız.
Aa, gel klan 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 klan.
Ne?
Klanımıza bak. Biraz bizim klanımız. Klana gelmek isteyenler.
Siber Star. Gençler birinci benim bu arada. Beni yararak geçersiniz.
Aa bak. Bu da odan dedi olmuş mu?
Geçemezsiniz oğlum.
O 18 bin kupalık şey.
Siksen geçemez. Tam abimi çağırırım o geçer.
Kaç kupa abi?
Masaya kola döktük diye tavukları temizliyorum kanka.
Daha çok oğlum. Abim şurada lan. Bir saniye oyun çökmüyor.
Oha. Aa bak. Ay bunu aldığında bütün karakterleri hepsini arıyorum değil mi?
Sildi son oyunu.
Neden?
Bıraktı çünkü oyunu bitirdi oğlum. Bu adam
Cadı dev iskelet.
yok. Zehirli dev yani. Adam dev kullanıyor. Hiç olacak. Bu adamdan korkuyor. Dev kullanıyor bu haritada. Lan ilk harita veriliyor lan o. Bu adam çok iyi.
Bak. Hop.
Bu bak baba iyi izle baba. Baba filmi. Zımı. Lan ya. Tam müziği çektim ben. Zımı.
Bir de bu fıkır ne?
Zımı. Adam diye kullanıyorsun. Zımı. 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 Ha gitti. Keşke izlesin. Zımı. Zımı. Tek başına kalınca o müziği söyleyecek. Ama hiçbir şey yapmıyorlar. İyi. Neyse.
Masayı kolayı döktük ya, ben temizledim.
Abi ya şaka mısın? İnternetin haline bak.
Lan. Oha.
Do it,
Bir de iskelet ordusu. Artık bir de iskelet.
Oh. Oh, Smackdown.
İki kişi var. Geldi. Oraya. Oha oraya.
Oradan iki yerden.
Yok ettik. Abi bir tane ben kraliyet turnuvası oynayabilir miyim? Kraliyet şeyi.
Kanka.
Bana ne abi, bana ne, ben
Arkadaşlar. 1800 kaç kupa acaba?
Hı.
Bir bakalım mı?
Ne?
Tamam.
Dur abi.
Bir de ağlama numarası yap abi.
Onun çöktü yapma bak.
Bir tane de ben oynayabilir miyim abi? Çok kupa kas.
Arkadaşlar video buraya kadardı. Kanala like at.
Beğenmediyseniz artık ne yani, bütün maçları kazandık gençler. Bir like atarsan. Aa dur, sandığı açık bitireyim.
Arkadaşlar bu videoya 5 like atarsanız diğer ikinci bölümde ben oynayabilirim.
Bu arada gençler eğer abone olmayanın evine Serdar gelsin.
Belki.
Unutmayın.
Arkadaşlar yorumlara şey yazın. Abi Ayaz oynasın.
Evet gençler.
İkinci
Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Yunus tam bir
Görüşürüz, bay bay.
İnsaflı.
Dur dur dur. VS yapmayı unutmayın he.